Arkadaşlar selam, yeni video hoş geldiniz. Bu videoda bol bol item basmaya çalıştık. Tılsımlar denedik, yaylara efsun değiştirdik, yaylara artı basmaya çalıştık. Bol bol totem denedik, farklı farklı totemler denedik. Ve bu totemlerle alakalı bir de bir çekiliş yapmak istiyorum. Yorumlardan bu kazanan kazananı seçeceğiz ve yorumlara tılsım, item basmak için ne tip totemler kullanıyorsunuz, neyin size şans getirdiğine inanıyorsunuz. Bunları yorumlara yazarsanız aşağı içerideki yorumlardan bir kişiye dört yüz elli eplik bir çekilişimiz olacak. Video için şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar selam. Şimdi bu hesabımıza çok güzel bir ayakkabı bulduk. Hem farmlık hem V S'lik sayılır bu. Çünkü V S'de ben hasar yemiyorum. Farmlıkta da bana beceri hasarına karşı koymalı bir ayakkabı lazım. on beş oku var. bin beş yüz H P on kritik. Çok işime yarayacağını düşünüyorum. altı yedisinin değişmesi lazım. Umarım iki efsuna güzel bir şey getiririz. altmış sekiz ona bu ayakkabıyı alıyoruz. Arkadaşımız bunu seksen won'dan satıyordu. Bize çok güzel bir indirim yaptı. on iki won'luk. Hayırlı olsun. Arkadaşlar az önce aldığımız ayakkabıya şimdi bir altı yedi atalım dedim. Şöyle böyle güzel bir efsun bekliyorum. elli büyülü S T R ile açarsak kapıyı ilk efsundan çok sevinirim. iki saniye rüzgar, bir saniye şimşek. Elementlerle açtık. beşinci efsuna yüzde üç yani kritiğimi on nokta üç yapıyor. Saldırı değeri de otuz beş. Saldırı değeri otuz beşte durulmaz diye düşünüyorum. Durulmaz ya. Çok kırık bu efsun. on beş büyülü saldırı. Evet, büyülü saldırı geldi. Bir de yanında yüz elli yani yüz elli, bin altı yüz elli H P oldu. Güzel. Şimdi bana bunun büyülü saldırı değerini elli ver. Kapıyı kapatalım dedik. Ne yazık ki zehre karşı koyma geldi. Bir tane de attık. Toprağın gücü. üçüncü efsuna yüzde beş geldi. Şu yirmi beş olsaydı belki durabilirdik bunda. Dördüncü efsuna H P'ye yüzde on geldi. yüz elli ekledi H P'ye. Bu da durulmaz. İki kanama. Üçüncü efsun. Çok keşke bu oranlar daha yüksek olsaydı. elli büyülü S T R değeri H P'ye de yüzde bir geldi ama on beş H P otuz büyülü saldırı değeri. Ben bir daha bir kutsama çekip geleyim. on tane kutsama daha aldık. Şimdi ayakkabımızı atmaya devam ediyoruz. Bu otuz beş büyülü S T R gelseydi durabilirdik ama bir de şu H P'yi biraz daha fazla getirseydi olabilirdi. Hemen attık. Bir kanama geldi. Çok kötü bir başlangıç. Bu çarım normalde benim altı yedilerde çok şanslı derken evet büyülü saldırı değeri sekiz. otuz büyülü saldırı değeri dört kanama. Kanamayı kullanabiliriz aslında farmda. Bunda duralım biz şimdilik. Ondan sonra güzel bir efsun getirmeye çalışırız. Şimdi sizlerle bir tane tılsımımız var. Bunu deneyeceğiz. Artı otuz yediye denedik. Ne yazık ki geçmedi. Buradan otuz sekiz, otuz yediye sonunda geçirmeyi başardık ve otuz sekize doğru deniyoruz. Şöyle ki ben bu kaydı almıştım ama ne yazık ki mikrofonum kapalıymış. O yüzden tekrar e, beraber değerlendiriyoruz gibi bir durum yaptık. Burada malzememiz bitti. Ben hemen yan çardan malzemeleri alıyorum hızlı bir şekilde. Fark etmiyorum bu arada. İlk başta öyle bir tılsım basmanın heyecanına varmışım ki. Bir de birazcık zar atıyorum. Bu totemleri yapan var mı aranızda bilmiyorum ama ben bu totemler konusunda birazcık fazla inançlıyım bu totemlerin genelde olduğuna. Bazen C H atarım, bazen seri seri zar atarım. Böyle garip hareketlerim var. Tabi bir daha otuz sekiz denedik ve geçmedi. Böyle çok hızlı bir şekilde C H atacağım.
Çünkü neden olmasın, belki bu C H bozuktur diyorum. Hep yaptığım bir şey ama eskiden bu on saniye bekleme yoktu C H atarken ya da üç saniye bekleme yoktu. Hemen ticaretin ardından hızlı bir şekilde ya da item basmanın ardından hızlı bir şekilde C H atabiliyorduk. Onu getirmeleri birazcık kötü oldu bana kalırsa. Bu Nesne Market'te bu satıcıdan pot alırken bile artık bazen beklemek zorundayız. Geliyoruz burada hızlı bir şekilde tılsımlarımızı basmaya devam ediyoruz. Elimizde şu an iki tılsım kaldı. Şamanımda da birkaç tılsım var. Onları da daha sonradan deneyeceğiz. Şöyle bir otuz sekize deneyelim. Burada zar atıyorum ama ne, kaç beklediğimi ben de bilmiyorum. Bazen düşük bekliyorum, bazen yüksek yüksek bekliyorum. O yüzden tam olarak ne yaptığım konusunda emin değilim doğrusu. Böyle zarları atıyorum ama burada genelde yüksek gelmiş galiba, çok düşük bekliyorum ve evet denemişim. Ne yazık ki, ne yazık ki otuz dokuza gittik. Bu arada geçmiş, ben geçtiğini fark etmemişim. Aa, şu an otuz dokuza deniyoruz. Şu an otuz dokuza deniyoruz. Ben orayı fark bir saniye. Bak artı geçti. Geçti geçti. Şu an otuz dokuza deniyoruz. Tabii otuz dokuza geçtiği için şimdi seri seri zar atmaya devam ediyorum. Böyle gittik. Şimdi arkadaşlar toplam buzumu kontrol etmek istiyorum burada. Ee, bu eşyalar varken buzum kaç oluyor diye. Artık doksan beş buzum var simyamla birlikte. Ee, burada ben hep bu buzu yüz yapmaya çalıştım. Çünkü bu buzu yüz yapabildiğimizde e, herhangi bir iksir yapmadan ekstradan e, hasar bonusu geliyor. Burada asıl amacım buydu. E, tılsımımı da zaten e, kırk, kırk üçe kırk dörde basayım basmam gerekiyor lafımın genel şeyi buydu. Böyle ufak bir tılsım bastım.
Arkadaşlar selam. Şöyle bir kask var elimizde. Lycan kaskı bu arada uzun zamandır Lycan oynamak istiyorken Lycan kaskı görmek böyle bir mesajmış gibi geldi. V S'lik bir kask. Ee, güzelmiş gayet. Biz buna ne getirmek istiyoruz bilmiyorum. Ee, hedefimiz ne bunda? Muhtemelen S T R istiyoruz. dört rüzgarın gücü birinci bonusa yüzde bir. Birinci bonusa yüzde beş ve kanama geldi. Yarı insan dördüncü bonus. Dördüncü bonusa yüzde beş gelirse de güzel olur bu arada. Bir saniye direnç. Kaç tane attık? Kaç attım ben? Ben saymadım bu arada. bir, iki, üç, dört, beşinciyi atıyorum. Şu anda beş yüz E P ikinci bonusa. Şu ikinci bonus yerine dördüncü bonusa yirmi beş olsa. Devam mı? Devam. Birinci bonusa yüzde yirmi geçtim. Bunda durulur. Bu güzel Efsun. Hem iki yüz E P alıyorsun hem de yarı insana yüzde iki veriyor. Bunda durulur sanki, biliyor musun? on iki yarı ne düşünüyorsunuz? Sanki elli S T R'den daha iyi olmaz mı bu? Hesaplayamıyorum tam şu anda tabii ama. Bence elli S T R'den de H P de var. iki yüz H P'si de var. Yani hayatta kalmayı da şey yapılır. yüzde yirmi beş olsa garanti durulurdu da. E sadece V S mi atacaksın, farm mı atacaksın, o da önemli. Tamam kalsın. altı won veriyorum. İstersen bir dene, sonra değiştiririz. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? YouTube'daki yorumlara bu Efsun hakkında sizce kalınmalı mı yoksa elli S T R mi geçilmeli, elli S T R mi geçirmeli karar verirsiniz. Bugün böyle kendimi birazcık şanslı hissediyorum. Bu şansı da birazcık değerlendirmek istediğimden dolayı bir tane yay aldım. Şu an event var bu arada sunucumuzda. Ee, Şöyle aldığımız yere de efsun atmayı planlıyorum ama burası birazcık kasıyor. Hemen ışından alıp buradan bir çıkalım. Çıktığımız yerde daha güzel efsun atalım. Nedense böyle üzerimde böyle bir şanstan güzel bir efsun gelecek diyor içimdeki ses. Şöyle efsun nesnelerimizi şuraya alalım. Rahat bir şekilde atalım bu efsunumuzu. Şurada hatta bir belki şuradan gece ciddi düşürürüz. Güneş attı. Gece atsaydı kesin yüksek gelir diyecektim. Güneşte ne gelir bilmiyorum. Kaç ort bu? Bu arada arttırma eklemeden. Oy, on dört beceri. Bir şey diyeceğim. on dört beceride durulur mu? Bu arada ben niye efsun eklemeden efsun nesnesi attım bilmiyorum. Çok büyük bir hata yaptım orada. on dört beceriyle de durulur mu acaba ya? Bilemedim. Yok ya. on dört beceri o kadar da yüksek değil sanki. Emin olamadım beceriden. on dört az ya. Şöyle devam edelim. on dört beceriye gelmedi. on beş ortumuz geldi. Ne bu? dokuz ort, sekiz zeka, eksi üç ort. Hmm. Şimdi normal efsun nesnelerimiz var. Bunlar da genelde şu sandıklardan çıkıyor. Hatta belki bir tane daha çıkar. Ruh taşı çıktı. Bunları tekli olarak tutuyorum ki yer problemi yaşamayalım diye. on beş ortumuz geldi. on beceri geldi. Bugün hep becerilerden gidiyoruz. En son benim bu şekilde beceri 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 üst üste gittiğimizde gelen yayı hatırlıyorsunuz da kırk yedi ort beş kritikti. Yani yine eksi dört beceri. Eksi dört ortalama pardon. O hiç ortalama yok. yirmi dört ortalama on iki güç. Şöyle bir yüksek orta on derece çok tatlı olabilir. Yakışır bize. on bir ort. sekiz ort geldi. bir ort çok düşüklerde takılıyor. altı ort. altı orttan altmış orta. Dedik ne bu? yirmi dokuz ort on delici. beşte zehri var bunu. Alırlar mı? Sanki alırlar bunu biliyor musunuz? Bu on on eder mi? Bu on on beş eder mi bu ya? Ben bunu bir değerlendireyim. Elimizde şöyle bir tane kırk ort beş kritikli güzel bir yay var. altı yedisinde de bir metni var. Bunu bir kuşağa yedirmeyi düşünüyoruz. Artı dokuz deneyeceğiz. Şu an için artı sekiz. Elimizdeki malzemelerle dört tane metalimiz var. Bir deneme yapacağım. Bir denemeyi de arkadaşım yapacak. Şöyle bir deneyelim. Getirelim. Bir oyalayalım önce. Hayır istemiyorum diyelim. Ama bir anda bize dokuz verirsin. Arındırma başarısız sonuçlandı. Neyse ki nesneye bir şey olmadı dedi. Üzücü. Keşke geçseydi. Arkadaşlar elimizde iki denemelik daha malzememiz var. Zodyak yayımızı artı dokuz yapmaya çalışacağız. Umarım bu sefer geçecek. Bizi çok fazla zorlamasın. Şöyle deniyoruz hemen. Boom! Arındırma başarısız. Normalde pek totem yapmayı sevmem ama galiba bu birazcık totem istiyor. Şöyle bir bineğe in bin se e, sekansı yapacağım. Eskiden hatırlayanınız varsa bineğe in bin in bin in bin yaptığınızda item hemen geçer derdik. Şöyle bir deneyelim hızlı bir şekilde. Hop. Boom. Yeterli malzemen yok dedi. Evet, çünkü ilgili ay taşını depomuzdan almayı unuttuk. Ben hemen bunu çekeyim. Belki de tam o anda geçecekti. Tekrar in bin seansımıza başlayalım. bir, dokuz kez in bin yapacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz dedi ve pat dedik. Arındırma başarısız. Ah.
Totemin de işe yaraması gerekiyor aslında ama.
Ne yazık ki birazcık zorladı bu Zodyak yay bizi. dört kez metalle denedik.
Arkadaşlar selam. Biraz önce kalıntımızı aldık. Kalıntı kıymamızla bir tane kalıntı getireceğiz. bir ve on iki saat arası geliyor. on iki saat gelirse bunu efsunlamayı düşünüyorum.
Şöyle bir gelelim. Evet. Kalıntımız on saatlik. on saatlik de güzel. Yani on iki olsa daha iyi olurdu ama maksimumdan iki saat az sadece. bir saatlik geldi bana son dönemde. O konuda birazcık şanssızdım. Şöyle bir adet yaptım. Kendisi bir de Efsun, pardon bu altı saatlik ama Efsun da rezalet zaten. Artık bunu kırabilirim. Kırdım bunu. Bu on saatlik Efsunlarımızı ekleyelim. Ondan sonra güzel bir şey getirelim. Arkadaşlar selam. Benim bugün risk günlerimden normalde yüz won toplayıp bir tane Gren almaya çalışıyordum. Ama bir tane efsanevi yakut üste çıktı. Dedim ki ben bugün birazcık ee, şanslıyım dedim. Çünkü az önce ee, bir tane Mitsi on x'imizi de pazara koyduk on beş ondan. Şimdi buradan eğer güzel bir Mitsi alırsak, altıda altı alırsak güzel olur. Mitsi olup başarısız olursa da e, olabilir. Mitsi olup başarısız olursa ben gideceğim kendime bir tane e, alevim var. O alevi atacağım. Hem alev görevini yapmış olacağız hem de şey yapacağız. Şöyle bir doksan üstü geldiği an saniyede atıyoruz. yüz geldi ve başarısız. Yani ort direniş savunma geldi. Kötü bir kötü bir şans. on üç puanımız yok oldu bir anda. Arkadaşlar şimdi elimizde bir tane Zodiac yay var. Buna güzel bir sekiz metin getirmeye çalışıyoruz. Bakalım neler gelecek. Bir on canavar da güzel olabilir. Haydi bakalım. Kanama direncini birden üç yaptı. Çok güzel efsun değiştirdin yani. Başka hiçbir şey demiyorum sana. Düşük rütbe böcek geldi. Böcek işimize yaramıyor. Yırtmada kritik ve mistiklere karşı güçlü. Bu da kötü bir efsun. dört saniye şimşek direnci ne yazık ki. Kanama direnç bir ve S P. Bu kanama direnç gelince hep S P geliyor. Çivit kurt sihir hızını hızlandırır ve dört yüz elli E P. Düşük rütbeye iki metin gücü. Metnimizi daha yüksek arıyoruz ne yazık ki. Şöyle gelelim üç böceklere karşı ve son kutsamamızda da şimşek ve ölümsüz geldi. Şimdi devam edelim arkadaşlar. on tane daha getirdik. üç şeytan, on böcek, altı metin geldi. altı metini ne yapıyoruz? Bir arkadaşımıza soralım. sekiz metin veya on canavar demişti ama galiba bunda geçiyoruz. Evet, tam orana alıyoruz. Normalde sekiz metin buz ararken hep gelen bir efsun. Bunda durulur. Çift metin geldi. Bunu bozma. Bunu hiçbir şekilde bozma. Bu düz sekiz metinden daha iyi. Yanlış hesaplamıyorsam şu anda. Bir bunu bir denemek lazım. Bunu bir test etmek lazım. Ben çift metinin normal metinden, normal sekizden daha iyi diye düşünüyorum ama ikisi de çok kırık geldi ya. Ya bunu kuşaklık inanılmaz kullanabilirsin, satabilirsin de. Arkadaşlar selam. Bir ay işi, ay işi eventinin daha sonuna geldik. Bu sefer daha farklı bir yerde şampiyon hesabımızda sunakta kastık. Hasılatımız biraz garip oldu. Ben e, ilk bir buçuk saat yanlış odadaydım. O yüzden az kastım. yüz tanesini de açmak zorunda kaldım. E, totalde yedi yüz seksen tane kastık. yedi yüz seksen tanenin yanında e, yirmi tane parıltılı istiridyemiz oldu. yirmi üç tane pet e, protein lokması. dokuz tane sarı parlak parça. Bunların tanesi yedi buçuk M ediyor serverımda. iki tane deniz kızı sandığı. E, iki yüzden fazla ham metal plaka. Bunları da satabiliriz. Onun dışında pek çok parlak parça, beyaz parça, sarı parça, mavi parçamız düştü. Bu neydi bilmiyorum. E, yüz yirmi tane kutsal parça, şey on tane yüz yirmi level kutsal parça düştü. Bunlar da bu ara para ediyor. E, şampiyon otuz seviyeye kadar giden. Mamalarımla petimi doldurdum. Bir tane Alastor'um vardı. Alastor'umun önce tam nesnesini doldurdum. Şimdi de e, Meleğimi dolduruyorum. Onun dışında böyle güzel bir hasılatımız oldu. Yanı sıra da on üç tane de Prens üç aldık.
Arkadaşlar videonun bu noktasına kadar geldiyseniz videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şu hemen üstümüzde sizin için önerilen bir videomuz ve sağ tarafta da sol tarafta da kanalımızın en son attığı video videosu bulunacak. Görüşürüz.